Bu küçük plastik bağların başka neler yapabileceğini hiç merak ettiniz mi? Evinizde ve bahçenizde kablo bağlarını kullanmanın şaşırtıcı yollarını keşfetmeye hazır olun. Çalışma alanınızı düzenlemekten ağaçları desteklemeye kadar bu çok yönlü araçların gizli potansiyelini açığa çıkaracağız. Haydi başlayalım. Kablo bağları genellikle böyle bir ambalaja sahiptir. Birçok kişi hemen paketin üst kısmını keser. Kablo bağları dağılır ve bu çok kullanışlı değildir. Bunu yapmayın. Paketin yan tarafında küçük bir delik kesin. Şimdi kablo bağlarını dağıtmadan paketten alabilirsiniz. Perde halkaları kayboldu veya kırıldı mı? Sorun değil. Perdeyi hızlı ve güvenli bir şekilde asmak için kablo bağlarını kullanın. Her durum için basit bir çözüm. Kablo bağını mengeneye sabitleyin ve deliği matkap ile genişletin. Şimdi bu kablo bağı ile iki kabloyu birbirine güvenli bir şekilde bağlayabilirsiniz. Genç bir ağaç desteğe ihtiyaç duyuyor ve elinizde bir bağlama ipi yok mu? Kablo bağı, ağacı destek çubuğuna güvenli bir şekilde sabitleyerek büyüme döneminde istikrar sağlar. Çivi çakmaya çalışırken sürekli kayıyor mu? Onu bir kablo bağı ile tutmayı deneyin. Çiviyi yerinde sabitleyecek ve parmaklarınızı kazara çekiç darbelerinden koruyacaktır. Çok telli bir kabloyu montaj öncesi düzenli tutmak zor mu? Kablo bağı tüm telleri bir araya toplamanıza yardımcı olur. Onları kovanın içine sabitlemek için kolaylaştırır ve düzgün, güvenli bir bağlantı sağlar. Bazı durumlarda kablo bağını bir zımba ile çakabilirsiniz. Bu, kabloları, hortumları veya diğer öğeleri tutmak için güvenilir destek sağlayan sağlam ve dayanıklı bir sabitleme noktası oluşturur. Sabun dispenseri çok fazla ürün mü veriyor? Pompanın hareketini sınırlamak için kablo bağını dağıtıcının boynuna sarın.
Bu basit çözüm sabun tasarrufu yapmanıza ve gereksiz harcamaları önlemenize yardımcı olacaktır. Dübeli mengeneye sabitleyin ve içine bir delik açın. Kablo bağını delikten geçirin. Bu şekilde kabloyu tahtaya güvenli bir şekilde sabitleyebilirsiniz. Bir markeri kablo bağları ile herhangi bir boyuttaki tesisat kelepçesine bağlayın. Aynı boyutta bir boruyu ahşap bir tabana yapıştırın. Kelepçeyi boruya takın. Artık istediğiniz nesneler üzerinde düz çizgiler çizebilirsiniz. Kablo bağının her iki tarafına açılı kesikler yapın. Banyodaki saç tıkanıklığından bu şekilde kurtulun. Spreylerden çıkan küçük uzatma boruları çok kullanışlıdır. Ancak sıkça kaybolurlar. Onları kablo bağı ile şişeye bağlayın. Bu, onları her zaman elinizin altında ve kullanıma hazır tutmanın güvenilir bir yoludur. Çok derin delmekten kaçınmak için kablo bağını matkap ucunda istenen derinliğe sabitleyin. Bu, özel sınırlayıcılar kullanmadan delik derinliğini kontrol etmenin basit ve etkili bir yoludur. Kablo bağını tekrar kullanmak mı istiyorsunuz? Sadece kilit dilini geri çekin ve kablo bağı hasar görmeden kolayca açılacak, yeniden kullanıma hazır olacaktır. Ekonomik ve kullanışlı. Fermuar sürgüsü mü kırıldı? Kablo bağı yardıma koşacak. Sadece fermuarın kilidinden geçirin ve kullanımı kolay, güvenilir bir yedek parçanız olacak.
Kablo bağlarını saklamak daha kolay olacak. Sadece birkaç kablo bağını bir büyük kablo bağı ile bağlayın. Bu, dağınıklığı önlemeye ve onları her zaman düzenli bir şekilde elinizin altında tutmanıza yardımcı olacaktır. Elinizde uzun bir kablo bağı yok mu? Sorun değil. İhtiyacınız olan uzunluğu elde etmek ve görevi hızlı ve etkili bir şekilde çözmek için birkaç kısa kablo bağını birleştirin. İki sürgülü fermuarların ek güvenliği için kablo bağını kilit olarak kullanabilirsiniz. Her iki sürgüden geçirin ve içeriği korumanın basit ve güvenilir bir yoluna sahip olacaksınız. Bant rulosunu kablo bağı ile sarın ve ucunu keskin bir açıyla kesin. Artık bantı hızlı bir şekilde koparmak için her zaman elinizin altında kullanışlı bir aracınız var. Şişe kapağının kaybolmaması için bir kablo bağını kapağın etrafına, diğerini şişe ağzına sarın ve üçüncüsüyle bunları birbirine bağlayın. Artık şişe açıkken bile kapak her zaman elinizin altında olacak. Birkaç kabloyu düzenlemek için onları kablo bağlarıyla bağlayın, ardından sıkı sabitleme için aralarında ek kablo bağları kullanın. Bu, güvenilir bir bağlantı sağlayacak ve kabloların dolaşmasını önleyecektir. İki boruyu bir kablo bağı ile dik açıda doğru bir şekilde birleştirmek için basit bir sarma yapmayın, bu kaymaya neden olabilir. Bunun yerine kablo bağını borular arasında çapraz geçirin, sağlam ve güvenilir bir bağlantı oluşturun. Yastıkları veya büyük yumuşak oyuncakları rahatça kurutmak için iki askıyı kablo bağlarıyla bağlayın ve eşyayı iki taraftan sıkıştırın. Bu, eşyanın şeklini kaybetmeden eşit şekilde kurumasını sağlayacak güvenli bir sabitleme sağlar. Aletleri saklamak için daha kolay hale getirmek için onlara kablo bağları takın. Bu şekilde onları duvardaki kancalara veya çivilere kolayca asabilir. Çalışma alanınızı mümkün olduğunca rahat bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Elinizde anahtarlık yok mu? Tüm anahtarları hızlı ve güvenli bir şekilde bir araya getirmek için kablo bağı kullanın. Bu, onları kaybetmemenin ve düzenli tutmanın basit bir yoludur. Şarj cihazına bir kablo bağı takın. Bu kablo bağına iki kablo bağı daha takın.
Bu, akıllı telefonunuz için doğaçlama bir tutucu oluşturacak, yer açacak ve cihazın düşmesini önleyecektir. Kablo bağını kot pantolonunuzun kemer köprüsünden geçirin ve ona bir alet sabitleyin. Bu basit çözüm, çalışırken gerekli aletleri her zaman elinizin altında bulundurmanızı sağlar. Bir kablo bağını kemere sabitleyin ve ona birkaç başka kablo bağı asın. Bu, bir şeyi sabitlemeniz gerektiğinde onları hızlı ve kolay bir şekilde çıkarmanıza olanak tanır. Kablo bağı artıkları mı kaldı? Onları atmayın. Bu parçalar, dübeller delikte çok gevşek oturuyorsa, onları sıkıştırmak için mükemmel olacaktır. Sıkı bir sabitleme için kesikleri dübelle birlikte yerleştirin. Kablo bağlarını her zaman bıçakla kesmek gerekli değildir. Sadece penseyle kilit yerinden sıkın ve hafifçe çekin. Bu, kablo bağını yırtmadan ayırmanıza ve daha sonra tekrar kullanmanıza olanak tanır. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Radyatörü kolayca temizlemek için süngeri kablo bağı ile sarın. Bu, radyatörün kanatları arasından kolayca geçecek ve zor erişilen yerlerdeki toz ve kiri bile temizleyecek kullanışlı bir alet oluşturacaktır. Saç lastiğinizi mi unuttunuz? Kablo bağı mükemmel bir alternatif olabilir. Saçlarınızı topuz veya at kuyruğu şeklinde sabitleyerek geçici olarak alışılmış lastiğin yerini alır. Bisiklet tekerleklerinin lastiklerinin etrafına birkaç kablo bağı sarın. Bu, karda veya ıslak toprak yolda kaymayı önlemeye yardımcı olarak ek çekiş sağlayacaktır. Kablo bağını mengeneye sabitleyin ve küçük bir delik açın. Çivi parçasını ayırın ve kablo bağındaki delikten geçirin.
Bu alet ile nesnelerin birbirine göre seviyesini ayarlayabilirsiniz. Lastik hortumu boruya sabitlemek için kelepçeniz yok mu? Geçici olarak kablo bağı kullanın, kalıcı bir bağlantıyla değiştirilene kadar sıkı bir bağlantı sağlayacak ve sızıntıyı önleyecektir. Kablo bağlarından bir zincir yapın ve askılar için askı olarak kullanın. Bu basit çözüm, dolaptaki alanı tasarruf etmenize yardımcı olacak, kıyafetleri kolayca asmanıza ve düzenlemenize olanak tanıyacaktır. Kot pantolonunuzun fermuarı sürekli açılıyor mu? Sürgücü düğmeye sabitlemek için bir kablo bağı kullanın. Bu basit çözüm onu yerinde tutacak, ek bir sabitleme sağlayacaktır. Eski kot pantolonunuz düşmeye mi başladı? Kemerin sıkı oturması için kemer köprülerini kablo bağlarıyla bağlayın. Bu geçici çözüm, kotları kemersiz giymenize yardımcı olacaktır. Penseyi cıvata üzerinde çalışırken kaydırmamak için ek sabitleme için bir kablo bağı kullanın. Bu, aleti daha hassas bir şekilde yerinde tutmanıza ve vidalama veya sökme sırasında kaymasını önlemeye olanak tanır. Çakmağın ateşinin sürekli yanması mı gerekiyor? Açma düğmesini sabitlemek için bir kablo bağı kullanın. Bu, lehimleme veya diğer işler için sürekli bir alev gerektiğinde ateşi tutmanın basit bir yoludur. Tencere kapağı elle tutmak için çok mu sıcak? Kapağın kulpuna bir kablo bağı sabitleyin. Artık kapağı yanmadan kolayca kaldırabilirsiniz. Vida için delik çok mu büyük çıktı? Sıkıştırmak için kablo bağı kesiklerini kullanın. Onları deliğe yerleştirin ve vida sıkıca sabitlenecek, güvenli bir tutunma sağlayacaktır. Bir bardağa birkaç kablo bağı takın. Bardağa iplik koyun ve iplikleri kablo bağlarının kilitlerinden geçirin. Ev işi yapanlar için oldukça kullanışlı bir alet oldu. Kablo bağlarını bir pul ve vida yardımıyla yüzeye sabitleyin. Ardından kabloları kablo bağlarından geçirin, kaymadan düzgün ve sağlam bir sabitleme sağlayın.
Karışımı hızlıca karıştırmanız gerekiyor ama elinizin altında mikser yok mu? Bir kaleme birkaç kablo bağı sabitleyin, onu matkaba takın ve küçük miktarlardaki karışımlar için doğaçlama bir mikseriniz olacak. Kablo bağından bir halka yapın, sabunlu suya batırın ve baloncuklar yapmak için basit bir aletiniz hazır. Küçük bir parça izole bant kaplayın ve kablo bağının kilit mekanizmasına yerleştirin. Bu, kablo bağını kolayca çıkarmanıza ve tekrar kullanmanıza olanak tanır. Kablo bağını kestikten sonra keskin bir kenar mı kalıyor? Bunun yerine ucunu bükerek koparmayı deneyin. Bu, pürüzsüz bir kenar bırakır ve kesilme riski olmadan sabitlemeyi daha güvenli hale getirir. Sıcak bir bardak için kullanışlı bir kulpa mı ihtiyacınız var? İki kablo bağını bardağın etrafına sabitleyin ve üçüncüsüyle onları kulp şeklinde birleştirin. Şimdi doğaçlama ama kullanışlı ve işlevsel bir kulpunuz var. Kablo bağını şişenin boynuna sarın, ardından ikinci bir kablo bağı ile tutacak bir halka oluşturun. Bu, özellikle ağır olduklarında şişeleri kolayca taşımanıza olanak tanır. Plastik şişelerin üst kısmında bir delik açın. Kapaklarda delikler açın. Kablo bağlarını bu deliklerden geçirin.
Şişeleri vida ve dübel ile doldurun. Ve atölyenizde size uygun bir yere asın. Yeterince uzun bir şerit oluşturmak için birkaç kablo bağını birbirine bağlayın. Ardından bunu kitap yığınını bağlamak için kullanın. Daha sonra bağlantıya sabitlediğiniz ek kablo bağlarından bir tutacak oluşturun, böylece kitapları taşımak kolay ve rahat olacaktır. Dolabı meraklı çocuklardan korumak için kulplarını kablo bağı ile bağlayın. Bu basit ve etkili çözüm, siz kablo bağını çıkarana kadar çocuğun kapakları açmasını engelleyecektir. Kablo bağı artıkları mı kaldı? Onları bir araya toplayın ve yeni bir kablo bağı ile sabitleyin, böylece mini bir süpürge elde edersiniz. Zor erişilen yerlerdeki küçük çöpleri hızlı bir şekilde temizlemek için mükemmel olacaktır. Plastik eşyaların hızlı tamiri için kablo bağını eritmeyi deneyin. Erimiş plastik, çatlakları ve kırıkları doldurmak için kullanılabilir, özel bir alet olmadan nesnenin bütünlüğünü geri kazandırır. Boruyu güvenli bir şekilde sabitlemek için kablo bağını bir vida ile yüzeye vidalayın, ardından boruyu kablo bağına sabitleyin. Bu, boruları istenen yerde sabitlemek için hızlı ve kullanışlı bir çözümdür. Makas genellikle kablo bağının çıkıntılı bir kenarını bırakır ve bu rahatsız edici olabilir. Bunun yerine tırnak makası kullanın, kablo bağını tabana kadar keser, bağlantıyı daha düzgün ve güvenli hale getirir. Küçük bir matkap ucunu kablo bağları yardımıyla çakmağa sabitleyin. Matkap ucunu ısıtın ve plastik kolayca eriyerek düzgün delikler açacaktır.
Elinizin altında kapo yok mu? Geçici bir alternatif olarak kablo bağı kullanın. Sadece gitar sapının etrafına sıkın, tıpkı normal bir kapo gibi telleri bastırarak tonlarını değiştirin. Kablo bağını pulların deliklerinden geçirin ve onları fayansın her iki tarafına yerleştirin. Bu şekilde fayansı istenen seviyeye kadar düzgün bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Kağıt veya plastik sayfaları alışılmış zımbalar olmadan dikmek için kablo bağı ve pul kullanın. Kablo bağını tekrar kullanmak için kilidi kesmeyin, sadece uç kısmını çıkarın. Bu, kablo bağını serbest bırakmanıza ve işlevselliğini kaybetmeden tekrar kullanmanıza olanak tanır. Basit bir telefon standı yapmak için kablo bağlarını kullanın. Onları video izlemek için uygun bir açıda telefonu destekleyecek sabit bir yapı oluşturacak şekilde birleştirin. Mükemmel bir daire çizmek için bir kablo bağı ve iki kalem kullanılabilir. Kablo bağını aralarına sabitleyin. Bir kalem merkeze sabitlenir, diğeri ise merkez noktanın etrafında düzgün bir daire çizerek serbestçe hareket eder. Plastik bir eşyayı onarmak için havya ucunu ters çevirin ve çatlağı eritin. Ardından kablo bağlarını sıcak tutkal tabancasına yerleştirin. Isıtıldığında eriyecek, onarılan yüzeyin rengine uygun sağlam ve düzgün bir bağlantı sağlayacaktır. Bir fanın pervanesi kırıldıysa, geçici olarak kablo bağlarıyla değiştirmeyi deneyin. Onları motor şaftına sabitleyin ve doğaçlama kanatlar olarak hava akımı oluşturacaklardır. Kalemlerin, markörlerin ve diğer silindirik aletlerin masadan yuvarlanmasını önlemek için etraflarına kablo bağı sarın. Bu, kayma ve düşmelerini önleyecek küçük çıkıntılar oluşturacaktır.
Boya fırçasının yüzeyi kirletmesini önlemek için kablo bağlarından bacaklar yapın. Sadece kablo bağlarını sapa sabitleyin, fırçayı yüzeyin üzerinde tutacak ve kirlenmesini önleyecek küçük bir stand oluşturun. Elinizin altında dosya klasörü yok mu? Belgeleri toplamak için kablo bağları kullanın. Sadece kağıttaki deliklerden geçirin ve sabitleyin. Bu, kağıtları düzenlemek için basit ve kullanışlı bir yöntemdir. Ayakkabı bağcıklarınızı mı unuttunuz? Kablo bağları geçici bir alternatif olabilir. Sadece ayakkabıdaki deliklerden geçirin ve sabitleyin, böylece ayakkabıyı ayağınızda güvenli bir şekilde tutacaktır. Taşıma sırasında çakmağı yanlışlıkla çalıştırmamak için düğmeyi bloke etmek için bir kablo bağı kullanın. Kablo bağını gövde ve düğme etrafına sarın, böylece ihtiyacınız olana kadar düğmenin basılmasını önleyecektir. Kablo kutusunda düzen sağlamak için her kabloyu ayrı ayrı sarın ve kablo bağı ile sabitleyin. Bu, sadece karışmalarını önlemekle kalmaz, aynı zamanda istediğiniz zaman doğru kabloyu bulmanızı da kolaylaştırır. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki görüşmemize kadar.